Ay kardeş, kara günden nasıl eder? Aman aman aman.
Ha bu dereden can bu dereden esen yel, esen yel, esen yel. Derdimi yare, sırrımı yare, desem yel, desem yel, desem yel.
Derdimi yara desem yer, desem yer, desem yer.
Derenin kenarında esen yel, esen yel, esen yel. Oturdum yar yanında, desem yel, desem yel, desem yel. Ben o yere kavuştum, esen yel, esen yel, esen yel. Erciş'in dağlarında, desem yel, desem yel, desem yel. Ben o yere kavuştum, esen yel, esen yel, esen yel. Selim'in bağlarında, desem yel, desem yel, desem yel.
Bunu bize at, WhatsApp'ta bize at, ben bunu TikTok'ta paylaştım.
Bravo, bravo arkadaşlar.
<laughs> Ama yok ama değil mi lan?
Şimdi
Bir Kahtalı bir tane türkü okuyabilir miyim Sayın Başkanım? Kahtalı bir şey.
okuyun. Buyurun, buyurun.
Ona meşhur Bir gurbet kuşu gibi sen çok uzaklara kondun.
İstediğinizi okuyun Kahtalı Mıçı'dan tabii ki.
Başkasını seven derken seni çok sevenden oldum. Bir gurbet kuşu gibi sen çok uzaklara kondun. Başkasını seven derken seni çok sevenden oldum. Diyar diyar dolaştım, sevgilim benden mi kaçtı? Başka birini bulmuşsun, başıma bak neler açtın. Beraber. Diyar diyar dolaştım, sevgilim benden mi kaçtın? Başka birini bulmuşsun, başıma bak neler açtın.
Çimende sürü katlar, de gülüm nanay nanay. Kanatları beyazlar, şen gülüm, şen gülüm, şen gülüm, şen gülüm, şen gülüm nanay nanay. Ben o yerden ayrıldım, de gülüm nanay nanay. Yüreğim ona yanar, şen gülüm, şen gülüm, şen gülüm, şen gülüm, şen gülüm nanay nanay. Te te.
Aha.
Çimen sarı gül sarı, de gülüm nanay nanay. Kaybettim nazlı yarı. Şen gülüm, şen gülüm, şen gülüm, şen gülüm, şen gülüm nanay nanay. O yardan haber geldi. De gülüm nanay nanay. Başım gözüm üstüne. Şen gülüm, şen gülüm, şen gülüm, şen gülüm, şen gülüm nanay. Sarıkamış'ın yaylası. Vay düğmeli düğmeli, meşelidir meşeli. Oy düğmeli, dügü düğmeli, yar düğmeli düğmeli.
Kıtayı çek de kapat tekrar.
Oturmuş koyun sağa.
Başka kıtayı çek. Şimdi hepsi uzun oluyor. Üste ekleme. Ayrı ayrı.
Dur bakalım şimdi.
Bir de çok uzun oluyor.
Bir çıkalım bakalım.
He. Bir ufak bas kenara, tekrar videoya bas.